Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Collect Body oynuyoruz. Yay! Şimdi bu oyun şöyle bir oyun. Etrafta bazı eşyalarımız var. Sadece kafam var şu an. Sadece kafa. Sonra ayak, bacak, kafana göre her şeyi bulabiliyorsun. Öyle bir oyun. Affedersiniz. Biraz bekleyelim. Oyun dondu, harika bir an. Heh. Devam. İlk önce suya girerek başlayalım isterseniz. E, he, buradan. Tamam. Adada yok bir şey. Buradan köşede yok. Devam devam. Buranın içerisine giriliyor gibi. Ana giriliyormuş. Bakalım yukarıda ayağım var mı? Yok. Hiçbir yerde bir şeyim yok şu an. Biraz ilerleyelim. Evet, ilerleyelim. Burada da yok. Orada da yok. Okey. Yukarı. Sadece kafayla nasıl yüzersin ki? Anlamıyorum yani. Kafam. Sadece kafam var şu an. Nasıl yüzüyorsun? O benim bacağım değil. Şimdilik bunu giyeceğim. Çünkü ben bir insanım. Başka birinin ayağını kullanıyorum şu anda. <laughs> Ana. Winx açmışlar Netflix'ten. Şurada da Daredevil var. Başka bildiğim dizi yok orada. Duşun içinde çıkıyordu ama neyse. Yok burada. Devam. Başka bir binaya girelim. Şuradan girelim. Şuradan devam ederiz. Dur dur. Bu da benim diğer kolum olsun. Şimdilik böyle. Bunu da alayım. Ana, kendime şu an gerçek karakter yapıyorum. Kol. Yok, bunu seçeyim. Devam. Buraya gireyim. Heh. Bu daha iyi.
Şu anda beğendiğim parçalardan karakter yapıyorum ya. Bu daha iyi. Yok, diğeri diğeri. Bakayım oraya. Belki daha güzel bir ayak vardır. Sağ ayak. Yey. Sol kol. Yey. Harika bir karakterimiz var. Erkek mi kız mı onu bile bilemiyoruz. O benim mi? Yok. İçeride vardır belki ama benim. Aa, kolum. Kolumu bulduk. Ye, ilk parçamış. Çok kötü durdu. Aa, diğer kolum. Ay ayağım. Bir yerden iki tane çıktı, şanslıyım. Devam. Burayla işimiz bitti. Sonraki yere. Yani dağlara. <sighs> Tsunami mi? Nerede? Şurada mı? Ha, küçük. Bunu alayım. Tamam. Çok saçma bir karakterimiz oldu. Devam. Buradaki benim bir şeyime benziyor. Yok be, benim öyle kolum mu olur? Bunu bırakma. Devam. Devam, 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 devam. Devam. Bu benim diğer ayağıma benziyor. Ama benziyor dedim yani. Oradaki benim ayağım değil mi ya da elim? Harbi. Bunu alayım. Daha iyi. Gel gel gel. Kolumu bulduk. Ay, ayağımmış o. Kol ayak ne fark eder? İkisi de paranoyak bir şey. Ehehe, bak dalgamı da geçtim. Paranoyak hani ayak. Paranoyak. Ne? E aynı aynı. Neyse devam. Şimdiki yerimiz şurası. Aa, bu benim ayağım. İnşallah. Wow!
Neyse devam. Belki yol üzerinde buluruz, şu ağaçların üzerine bakayım. Çık kaydır ay salıncaktan. Bakayım. Oradaki ayığıma benzemiyor. Kolum, kolmuş ikisi de çünkü. Tamam, bu daha benzer. Bakayım. Aa, bu torso daha iyi. Benim torso zaten şekilli şüküllü. Tamam, burada da yok. Hayır. Kız çalmış. Aa, çalmamış. Saçıymış o. Hadi. Ha. İşte bu ikisi. Son torso kaldı. Torsoyu da buluruz be. Ama torso... Aa, bulduk. Yes. Hadi arkadaşlar. Videomuzu bitiriyoruz az sonra. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Collect Buddy oynadık ve çok eğlendik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, yorum, yorumlara çiğ balık yazıp bir şeyi çalmayı unutmayın. Evet. Video bitti.